Hiçbir olaya balıklama dalmamak lazım. Biraz beklemek lazım. Olayları dışarıdan net görmek lazım. Bu huyumu seviyorum bu yüzden. Hemen bir video yapmak için balıklama dalmıyorum. Bekliyorum bakalım ne geliyor veya bilgi belge geliyor mu? İşte Leman'la ilgili dünden beri yazıyor bazı arkadaşlar. Sadece bir yazı yazdım. Yazıda da zaten üç noktaya değinmiştim. Sonuncusu net olarak ortaya çıktı. Neden? Leman dergisiyle ilgili bilgiler gelmeye başladı. Yöneticileri daha önceden zaten yurt dışına kaçmışlar. Şu anda dergiyi çizenler, bu işi yapanlar tutuklanmış durumda. Dergi kapatılmış durumda. Çok önemli değil. Dergi zaten batmış. Yani derginin işi bitmiş. Giderken altın vuruş yapmak adına peygamberleri ortaya atmış, çekmiş gitmiş. Bunu yaparken de ilginç bir şekilde Özgür Özel'i de işin içine atarak gitmiş. Yani Özgür Özel'le de bir fotoğraf vermişler. Özgür Özel'i de işin içine dahil etmişler. Proje olduğu her halinden belli. Ama Özgür Özel'in de böyle çok garip bir şekilde ya Muhammed işte çocuklar ölüyor işte melek miydi falandı filandı ya saçmalama Özgür Özel, yapma gözünü seveyim yapma ya. Ya bu konuda sussan daha büyük şey elde edeceksin. Bu konuya girme kardeşim. Girdiğin zaman karşı tarafı böyle zıplatıyorsun. Girme girme, bu konu senin konun değil. Yani bu konulara girip kendini şey yapma. Eğer bu konuda kınama yapacaksan yap. Çünkü adam belli yani Peygamber Efendimiz'i resim etmiş orada. Bak tasvir etmiş. Musa Aleyhisselam'ı tasvir etmiş. Tamam dedin ki yaptım bu hatayı. Ama konuşurken bir kere ağızları zaten affedersin kadın organı gibi duruyor. Çok affedersiniz. Bir de ağızlarından böyle bir şeyler fışkırıyor. Bir şeyler atıyor böyle tükürükler yapıyor. Yani adamlar iğrençliklerini kusmuşlar Peygamber Efendimiz'de. Her türlü iğrençliklerini kusmuşlar. Bazıları buna fikir özgürlüğü diyorlar. Eğer fikir özgürlüğü diyorsanız beş bin sekiz yüz on altıyı serbest bırakın. Görün bakalım bu ülkede hangi fikir özgürlükleri oluyormuş. Bundan rahat mı edersiniz, rahatsız mı olursunuz? Bunları göreceksiniz. Burada bir konuda şu kardeşim. Burada Leman dergisinin önünde on binler toplanmış. Nasıl bir tepki gösteriyorlar? Çünkü Leman dergisi zayıf. Leman dergisini her türlü halledersiniz. Ama aynı kalabalıkları biz Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle koşarken aynı medyalarda, sosyal medyalarda görmedik bunları. Mesela bu peygamberin, bu peygamberin yüzü tasvir edilmedi. Bu peygamberin karikatürü çizilmedi. Bu peygamberin alemlere rahmet olan ve ma erselnake illa rahmetellil alemin olan peygamberin ümmetinden elli binden fazla insan Gazze'de katledildi. iki milyondan fazla insan yerinden edildi. Kadınlarına tecavüz edildi. on yedi binden fazla çocuk öldürüldü. Biz bu kalabalıkları Türkiye'nin hiçbir yerinde görmedik maalesef. Bunu, bunu bir kenara yazın. Yani samimi olmadığınızı görmeniz için bunu söylüyorum. Yine bu kalabalıkları biz bakara makara diyen soysuz namussuzun Bu ülkede değer gördüğünü gördükleri halde sokaklarda görmedik. Bu namussuzun, bu namussuzun Macaristan'a büyükelçi yapıldığında da bu sessizliği gördük biz. Yani bu ülkede arkadaşlar adamına göre sokağa çıkılıyor. Eğer yapan, eğer yapan karşı cenahtansa bu taraftaki herkes en kahraman Rıdvan oluyor. En büyük Battal Gazi oluyor. Ama yapan kendi işlerindeyse üç maymun oynuyor herkes. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yapan kim olursa olsun. Ama peygamberimize, ama Kur'an-ı Kerim'e, ama Rabbimize kimin olduğunun hiçbir önemi yok. Bizim için hepsi köpektir, hepsi şerefsizdir, hepsi namussuzdur, hepsi alçaktır, hepsi boynuzlu dilsiz kafirdir. Meseleye böyle bakmadığınız sürece işte bu ülkede bunları yaşamaya devam edersiniz. Bakın arkadaşlar, emrolunduğunuz gibi dost doğru olun ayetini unutmayın. Emrolunduğunuz gibi dost doğru adam olun. Dik durun ve hiçbir şey, şekilde, hiçbir halde adamına göre din yaşamayın. Allah'ın emrettiği dini yaşayın. Bak göreceksiniz bu dünyada ne bu Siyonist köpekler ayaklarını kaldıracaklar, ne bu dünyada din düşmanları ayağa kalkıp sizi ezebilecekler. Sadece ve sadece yapmamız gereken hep birlikte adam gibi adam olmamız.